Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki dersimizde makromoleküller ve besinlerde organik madde tayini yapacağız hep beraber. Bildiğiniz gibi arkadaşlar hücrenin kimyasal bileşiminde var olan organik maddeler karbonhidratlardan, proteinlerden, yağlardan ve nükleik asitlerden oluşmakta. Çeşitli besinlerin içerisinde bu organik maddeler var. Fakat bu organik maddelerin varlığı ve yokluğu nasıl ölçülüyor, nasıl tayin ediliyor? Gerçekten bu organik madde, düşündüğümüz organik madde bu besin içerisinde varsa biz bunu nasıl görebiliriz deneysel olarak? Sizlerle bugün bunu yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi makromoleküller karbonhidrat, makromolekül sınıfında olan karbonhidratlar monosakkaritlerden, oligosakkaritlerden ve polisakkaritlerden oluşmakta. Bunun yanı sıra yine proteinler, yağlar ve nükleik asitler de organik maddeler içerisinde, bileşikler içerisinde bulunmakta. Biz bugün besinlerde bunların tayini yapmaya çalışacağız. Besinlerde organik madde tayini arkadaşlar iki şekilde yapılmakta normalde. Kalitatif ve kantitatif olarak. Kalitatif tayinde sadece maddenin varlığı ve yokluğunun belirlenmesi söz konusu. Kantitatif tayinde ise var olan madde miktarının belirlenmesi söz konusu. Biz bugün sizlerle elimizde var olan çeşitli organik maddelerin çeşitli besinlerde bu düşündüğümüz organik maddelerin var olup olmadığını araştırmak. Bunun için arkadaşlar yapacağımız tayin kalitatif dediğimiz nitel tayin. Şimdi arkadaşlar preparat hazırlamada kullanılan bazı boya ve ayraçlar vardır. Ayraçlar bir maddenin herhangi bir ortamda varlığını belirlemeye yarayan solüsyonlar. Biz de bugün sizlerle bunu kullanacağız. Boyalar ise arkadaşlar bir maddenin, hücrenin veya dokunun daha iyi görünür hale getirilmesi için kullanılan solüsyonlar. Bunları geçtiğimiz derslerde arkadaşlar bildiğiniz gibi mikroskop altındaki preparatları incelerken kullanmıştık. Örneğin arkadaşlar bu ayraçlara örnek verecek olursak bugün kullanacağımız ayraçlar içerisinde de bulunan Lugol çözeltisi. Lugol çözeltisi arkadaşlar bir nişasta indikatörü olarak kullanılmakta. Biz de bugün sizlerle zaten patates kullanacağız ve bu patateste nişastanın varlığına ve yokluğuna bakmak için ayraç olarak Lugol çözeltisini tercih edeceğiz. Ve oluşan renkten arkadaşlar varlığını veya yokluğunu tayin etmeye çalışacağız. Bir diğer ayracımız protein ayracı olan nitrik asit ayracı. Bir diğeri sudan 3. Sudan 3'ü de bugün sizlerle arkadaşlar kullanacağız deney esnasında. Bu da yağ ayracı olarak kullanılmakta. Eozin mesela asit karakterli bir boya olup hücrede çekirdek dışındaki kısımların boyanmasında kullanılır. Bunu bugün değil de ilerleyen haftalarda farklı deneylerde kullanacağız. Asetokarmin yine kromozom boyamada kullanılan bir boya. Bu da yine farklı deneylerde sizin karşınıza gelecek. Fehling çözeltisi mevcut arkadaşlar. Fehling çözeltisi de yine kullanılan ayraçlardan bir tanesi. Bunu da biz bugün sizlerle kullanacağız. Fehling çözeltisini bugün sizlerle glukoz ve sükroz tayininde kullanmaya çalışacağız. Glukoz tayininde kullanılan genelde bir ayraçtır. Hazırlanışı arkadaşlar iki farklı solüsyonun karışımından oluşmaktadır. Biz bu iki farklı solüsyonu karıştırarak bunu oluşturduk.
Görmüş olduğunuz çözelti. Arkadaşlar bunlar kullanılan iki farklı solüsyondan bir tanesinde F1 dediğimiz solüsyonda bakır sülfat ve saf su bulunmakta. F2 dediğimiz solüsyonda ise arkadaşlar potasyum sodyum tartarat ve sodyum hidroksit, bir de saf su bulunmakta. Bu iki farklı çözelti ayrı ayrı hazırlanıp F1 ve F2 çözeltileri karıştırılarak görmüş olduğunuz Fehling çözeltisi oluşturulmakta ve glukoz tayininde kullanılan bir ayraçtır. Bir diğer bazik bir boya olarak kullanacağımız arkadaşlar, bunu da ilerleyen farklı deneylerde kullanacağız. Bu da kristal violet bazik bir boyadır. Yine mitokondri, ligninli hücre çeperlerinin boyanmasında kullanılmakta. Biz laboratuvarda organik madde tayini yapmaya çalışıyoruz ve laboratuvar ortamında arkadaşlar size saydığım ayraçları kullanarak farklı besinlerden organik madde tayini yapmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bunun için bugün sizlerle öncelikle patateste nişasta tayini yapmaya çalışacağız. Yağ tayini için arkadaşlar ne kullanacağız? Ceviz ve fındık kullanacağız. Şöyle sırayla göstereyim size arkadaşlar. Nişasta tayini için patates kullanacağız. Ayrıca lugol kullanılacak. Protein tayini için arkadaşlar fasulye kullanılacak. Yine ayraç olarak arkadaşlar lugol kullanacağız. Yağ tayini için arkadaşlar ceviz ya da fındık olabilir. Biz bugün fındık tercih ettik. Fındıkla sudan 3 ve yine alkol ya da eter gibi uçucu bir molekülle de arkadaşlar ayraç olarak kullanacağız ve bunun tayinini yapmaya çalışacağız. Yine glukoz tayini için arkadaşlar elimizde soğan mevcut ve soğanı ayraç olarak Fehling çözeltisi kullanarak glikozun var olup olmadığını test edeceğiz. Bir diğer arkadaşlar besin olarak yine şekerli su kullanacağız. Şekerli suda da arkadaşlar sükroz tayinini yapmaya çalışacağız. Şekerli suda sükroz tayinini yapabilmek için de arkadaşlar yine ayraç olarak ne kullanacağız? Fehling çözeltisi kullanacağız ve oluşan renklerden bu organik maddelerin var olup olmadığını tespit etmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar deney aşamasına geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi deney aşamasına geçiyoruz. İlk öncelikle arkadaşlar nişasta tayini için ne dedik? Patates kullanacağız. Patateste nişastanın var olup olmadığını anlamak için arkadaşlar ayraç olarak lugol kullanacağım. Ve daha sonra arkadaşlar hem bir ısıtma işlemiyle hem de ısıtmadan bakacağız ki bu besin üzerinde organik maddenin varlığına ya da yokluğuna göre ne renk alıyor. Şimdi patatesten arkadaşlar ufak ufak kesitler alıyorum saat camın üzerine.
Direkt üzerine de damlatabilirsiniz arkadaşlar ama daha iyi görmek adına. Lugol'un arkadaşlar orijinal rengi bu şekilde. Biraz böyle kiremit kırmızısı gibi bir renk. Şimdi ben bundan patatesin üzerine damlatıyorum. Arkadaşlar Lugol'un orijinal rengini gördünüz. Kiremit kırmızısı bir renk. Patateste nişasta varsa eğer ayraç olan Lugol'le bunu muamele ettiğiniz zaman arkadaşlar orijinalde bakın ne olması lazım zaten? Mavi mor bir renk alması lazım. Bakın arkadaşlar normalde Lugol'un orijinal rengi daha kırmızımsı bir renkken patateste nişasta varlığından dolayı ayraç ne yaptı? Mavi mor bir renk aldı. Bu da bize neyi kanıtladı arkadaşlar? Patateste nişastanın varlığını organik madde tayini olarak arkadaşlar nişastanın tayin edildiğini göstermekte. Şimdi arkadaşlar bu şekilde zaten normalde kanıtı ortada. Şimdi ben ne yapıyorum? Bu ayraç dediğimiz Lugol'un ısıya karşı nasıl bir etkisinin olduğunu gözlemlemek için arkadaşlar ne yapıyorum? Şöyle saat camını bir maşayla tutup ısıtmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde dairesel hareketler yaparak arkadaşlar ne yapıyorum? Isıtıyorum. Isıttıktan sonra bakacağız ki Lugol ne renk alıyor. Ben ısıtma işlemine devam ediyorum arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar ısıtma işlemimi tamamladım. Isıtma işleminden sonra arkadaşlar az önce gördüğünüz hatırlayın etrafında ne vardı? Bu Lugol'un orijinal rengi olan bu kiremit kırmızısı renk vardı. Ama ben ısıyla muamele ettikçe ne oldu arkadaşlar? Bu renk bozuldu. Bakın mor hatta siyaha yakın bir renk almaya başladı. Bu da neyi gösteriyor arkadaşlar? Isının ayracın yapısını bozduğunu gösteriyor. Bu ısıyla muameleden dolayı bu rengi aldı arkadaşlar. Daha sonra ben bunu buraya bırakıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Soğumadan sonra arkadaşlar yine ayracımız eski yapısına kavuşacak. Eski yapısına kavuşunca da yine arkadaşlar aynı rengi alıp eski haline dönüşecek. Özellikle de patates üzerinde şu an bu ayraç bulunduğu için yine mavi bir renge dönüşecek.
Arkadaşlar patateste nişasta tayini yaptıktan sonra şimdi protein tayini için protein tayinine geçiyorum. Protein tayini için arkadaşlar az önce de söyledim, fasulye kullanacağım. Öncelikle arkadaşlar ne yaptım? Fasulyenin bir tanesini ortadan ikiye ayırdım. Ayırdıktan sonra arkadaşlar yine şöyle bir saat camı ya da ısıya dayanıklı bir cam petri üzerine bu şekilde arkadaşlar bisturi yardımıyla içinden kazıyarak kesit almaya çalışıyorum. Şimdi bunu kazıyıp arkadaşlar biraz kesit alacağım. Ondan sonra da ayraçta buluşturmaya geçeceğiz. Arkadaşlar fasulyeden bir miktar ortadan ikiye böldükten sonra kazıdım. Bu şekilde görüyorsunuz petri içerisinde. Şimdi arkadaşlar protein ayracı olan Lugol'u üzerine damlatıyorum. Bir miktar şöyle birkaç damla damlatıyorum. Damlattıktan sonra arkadaşlar yine bir ısıtma işlemine tabi tutacağım. Isıtma işlemine devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde dairesel hareketlerle ısıtma işlemine devam edeceğim. Şimdi bakalım nasıl bir renge dönüşecek. Arkadaşlar ısıtma işlemini tamamladık. Besinlerde organik madde tayininde arkadaşlar bir besinde protein varsa eğer bunun ayracı olarak Lugol kullanılmaktadır. Ve Lugol ayracıyla protein tayini yapılırken arkadaşlar ısıtma işleminden sonra sarı bir renk alması gerekmektedir. Biz arkadaşlar ne yaptık? Fasulye üzerine Lugol'ü damlattık. Lugol'ün orijinal rengini biliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ben ısıtma işlemine tabi tuttuktan sonra bakın ne oldu arkadaşlar? Sarı bir renge dönüştü. Bu sarı renkte arkadaşlar bize neyi gösteriyor? Deneyimizin doğru olduğunu ve fasulye ile Lugol'ü birleştirince sarı bir renk verdiğini ve fasulyede proteinin olduğunu bize kanıtlamış oluyor. Arkadaşlar şimdi yağ tayinine geçiyoruz. Yağ için biz ne demiştik? Ceviz ya da fındık kullanılabilir. Fındık kullanacağım arkadaşlar ve fındık ayraç olarak da sudan 3 kullanacağım. Şimdi arkadaşlar elime fındığı alıyorum ve bu şekilde kağıdın üzerine sürüp fındıktaki yağın kağıda geçmesini sağlıyorum. Bakın arkadaşlar yağ kağıda geçiyor.
Daha sonra arkadaşlar şimdi fındıktan kağıda geçen yağın üzerine bir damla sudan 3 damlatacağım ve daha sonra arkadaşlar bir süre bekleyip nasıl bir renge dönüştüğünü gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar bekledikten sonra rengin turuncuya döndüğünü gördük. Bu da neyi gösteriyor bize? Fındık sürdüğümüz kağıtta yağın olduğunu görmüştünüz. Yağın ayracı olan sudan 3 ile buluşturduğumuz zaman rengin turuncuya döndüğünü ve bunda yağın olduğunu kanıtlamış oluyor. Arkadaşlar şimdi yağ ayracından sonra yağ tayininden sonra glukoz tayinine geçiyorum. Glukoz tayini için arkadaşlar soğan kullanacağım. Öncelikle ne yapıyorum arkadaşlar? Saat camın üzerine bir parça elimdeki soğandan alıp koyacağım. Bu yeterli arkadaşlar bizim için. Soğanı bırakıyorum. Bıraktıktan sonra arkadaşlar glikozun ayracı olduğunu bildiğimiz arkadaşlar Fehling çözeltisinden damlatıyorum. Şimdi arkadaşlar Fehling çözeltisinin burada ayraç olarak davranıp glikozun var olup olmamasına göre arkadaşlar nasıl bir renk aldığını gözlemlemek adına ısıtma işlemini yapacağım. Isıtma işleminden sonra arkadaşlar bu ayracın ne renge dönüştüğüne göre glikozun var olup olmadığını yorumunu yapacağız. Bir süre bu ısıtma işlemine devam ediyorum. Arkadaşlar ısıtma işlemini tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar az önce daha koyu bir mora ya da maviye yakın bir renge sahip olan Fehling çözeltisi soğanın üzerine döktüğüm zaman arkadaşlar ve ısıtma işlemine tabi tuttuğum zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızımsı, kiremit kırmızı bir renk aldı. Zaten arkadaşlar soğanın glukozun ayracı olan Fehling çözeltisi glukoz içeren bir bileşikle buluşturulduğu zaman eğer bu ortamda glukoz varsa arkadaşlar kiremit kırmızısı bir renk alması gerekiyor. Bu da arkadaşlar yine soğan içerisinde glukoz olduğunun kanıtını bize göstermiş oldu ve son renk arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde kiremit kırmızısı gibi bir renk oluşmuştur. Arkadaşlar şimdi organik madde tayininde son tayin olan sükroz tayinine geçiyoruz. Sükroz tayin için arkadaşlar şekerli su kullanacağım. Bir miktar yapmış olduğum şekerli sudan arkadaşlar ısıya dayanıklı bir cam kap içerisine alıyorum. Aldıktan sonra arkadaşlar üzerine yine sükrozun ayracı olan Fehling çözeltisinden damlatacağım. Ve daha sonra arkadaşlar ısıtma işlemiyle rengin neye dönüştüğünü beraber gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar ısıtma işleminden sonra görmüş olduğunuz gibi cam petri içerisinde arkadaşlar oldukça açık bir mavi renk oluştu şekerli su içerisinde.
Bu da arkadaşlar bize neyi gösteriyor? Zaten sükroz tayini yaparken arkadaşlar bir besin içerisinde sükroz olup olmadığını tayin ederken Fehling aracıyla muamele edilince arkadaşlar çok açık bir mavi bir renk oluşması gerekiyor. Biz de ısıtma işleminden sonra arkadaşlar bu rengi gözlemlemiş olduk. Bu da yine şekerli su içerisinde sükroz olduğunu bize kanıtlamaktadır.